Hoş geldin canım.
Murat'ım.
Efendim harikayız.
Hoş geldin.
Harikayız. Daha çok gelecek konuğumuz var.
Sara, Serkan Kaya, Koray Avcı, İntizar, Tan Taşçı.
Cengiz abi ne diyeceksin Ahmet abimiz için? Sen bir girizgah yap, başla yani.
Ya ya tek bir kelimeyle e, bizim çok saygıdeğer büyüğümüze e, benim İstanbul'a gelişimin ilk yıllarında başladığı hikayemiz.
Canım.
Çok önemli. E, benim yaşam alanına, benim aldığım nefese, benim aldığım aşa ekmeğe önce katkılarından dolayı sonsuz teşekkürler ediyorum canım abime ben.
Sana feda olsun abi.
Ah, kurban olurum. Biz daha sonraki jenerasyonlar olarak tabii Ahmet abinin e, güftelerini, e, bestelerini, yazdıklarını, o güzel kalemiyle çizdiklerini daha önceki çok önemli büyüklerimiz de e, gönüllerimize yolladılar. Bizim için çok önemlisin, çok değerlisin her zaman. Sonsuza kadar da böyle olacak.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. O kadar güzel sözler söyledi ki.
Saygımla canım abim.
İyi ki zamanında liselimi ona yazmışım.
Ya tabii liselim daha neler neler ya.
Ya, iyi ki sana hasret gideceğim. Onun için seni sana emanet ediyorum. Ayrılık saati yaklaştı artık. Elveda sevgilim, ben gidiyorum.
Şu anda şarkı sözlerini okumuyor Ahmet abi.
Ve
Şu anda sohbet ediyoruz.
<laughs> elveda.
Ya çünkü Ahmet abinin sohbeti de böyle.
Sohbeti de böyle.
Nasılsın diyorsun, seni sana emanet edeceğim. Abi işler nasıl, mümkünse sevmek daha da güzel falan gibi.
E, evet.
Evet.
Ya bir yerden sonra tabii ki yaşam biçimi oluyor aslında ama
Ahmet abi kırkıncı sene ya.
kırk yıl oldu evet gerçekten.
Vay maşallah ya.
Evet daha dün gibi ama hepimizin öyle olacak zaten. Yıllar yaşanıyor ve yıllar sonra geriye dönüp baktığınız zaman eğer bir iz bırakabilmişsiniz, hayatta yaşarken.
Abi nasıl, ne demek iz bırakmak?
Ya, ya hepimiz
Bugünü görmüyor musun? Yani bugün kırkıncı yılını kutluyoruz ve yani şu albüm ya, şu albümde olmayan sanatçı, olmayan şey.
görüyorum. Kendi
Gerçi bu şarkılara da tabii yani sen onlara da bir şekilde o şarkılarla şey yaptığın için tabii ki.
kendimi bir rüyada hissediyorum gerçekten ama iyi ki bu topraklarda doğmuşum. İyi ki şarkılarımı ülkemin ayakta alkışlanan sanatçılarıyla paylaşmışım. Ve iyi ki bu yüreklere elleri havaya değil de elleri kalbe götüren sözler bırakmışım.
Abi bir şey soracağım.
Ay.
Bütün bütün bu şarkılar, ben konu...
Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Her söz bir şiir.
Sağ olun.
Bütün bu şarkılar bir aşktan mı çıktı?
En büyük, ben e, her zaman zaten şairler kadar Gerçek kahramanlar yok der sevgili Aziz Nesin'imiz.
Açık açık konuşalım.
Onu da anmış olalım.
Rahmetli anlıyoruz.
Rıfat Ilgaz'ımız. E, şairler gerçekten gerçek kahramanlardır der. Nedeni şu, sizlere aşkınızı, sevdanızı söylesem, sorsam belki ismini gizlersiniz, adresini gizlersiniz. Oysa şairler saçının rengini de, gözlerin rengini de, hatta Fahriye ablada olduğu gibi adresini bile, Erzincan'da olduğunu bile söyleyebilir. <laughs> Ya dolayısıyla e, tabii ki tek bir aşktan doğmuyor bu şarkılar. E, yalnız her zaman bu şarkıların başrolünde ben yokum. Bazen en çok sevdiğim dostlar, bazen hiç tanımadığım bir yabancı. Ama dediğim gibi hepimizin ortak odak noktasını yakalamaya çalışıyorum.
Şimdi o ortak odak noktalarından bir tanesi de konuyu buraya ben bağlayacağım. Çünkü yanında oturan iki değerli arkadaşımız, sanatçı arkadaşımız harika bir aşk filmi yaptılar.
Ben onlar için yazıyorum zaten.
Sonsuz Aşk.
Sonsuz aşk için yazıyorum ben de.
Bize yazmadın abi.
Evet.
Ama bütün aşklar için sonsuz olsun diye yazıyorum.
Olur mu abi sonsuz aşk? Var mıdır sonsuz aşk?
Ben, benim ilk yazdığım şarkıdan bir tanesiydi. Ben aşkı ölümsüz bilenlerdenim. Bir ömür boyunca sevenlerdenim. Ellerin elime değmesin derim. Eğer ki sonunda ayrılacaksak. Burada sizde ayrılık var mı bilmiyorum.
A, ne güzel. Çok.
Sizde ayrılık var mı bilmiyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.